D vitamini koronavirüsten korunmakta gerçekten etkili mi? D vitamini eksikliğinin birçok hastalık ile ilişkili olduğu birçok çalışmada gösterilmiştir. Fakat en son yayınlanan bir çalışma D vitamini düşük bireylerin COVID-19'dan daha çok etkilendiğini iddia etmektedir. Çalışma Filipinler'de Elliott Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde yürütülmüş. 219 COVID-19 hastasının D vitamini değerleri incelenmiş. Ağır ve kritik vakalarda D vitamini düzeyinin çok düşük olduğu tespit edilmiş. Koronavirüsü hafif geçirenlerde ise D vitamini düzeyi yüksek bulunmuş. D vitamini ile COVID-19 şiddeti arasında bir ilişki bulunsa da kesin ifadeler için daha fazla çalışmaya ihtiyacımız var. Yine de D vitamini düzeyinizi yüksek tutmanızda fayda var.